O zaman mekanik oluyorum. Silah olarak da carbine alıp S yirmi bir alayım. Susturucu yok tabii ki.
Target dedektör taksan.
Target detektör zaten varsa eğer seçiyorum ya. Hadi bakayım sendeyim Cantu. Ortalığı dağıtalım ağız burun demeden.
Okey. İnbin yaptım ki kamom gelsin.
Ya ben biraz bir tane ateş edeyim de mermi de olsun.
Evet. <laughs> Vay anasını, doldu mu minigun?
Doldu doldu.
<laughs>
Selamun aleyküm abiler.
Neredesin? Sen de mi?
Aa!
Allah.
Aha.
Ya düzel düzel. İn aşağı.
Dur lan vurayım lan, durun lan.
Patladım ya. <laughs>
Patladım hemen.
Cantu! Bu ne abi? <laughs> Lan yürümüyor motor, yürüsene. Heh.
Benim motorumu aldım Bilal. Tüh seni kahretmeye Allah.
Ee, birisi öldü, yanımdan motor geçiyordu, ben de bindim.
Ben o, ben o. Solda sinip var solda.
Hani tank e, doğmadan önce e, patladığı yere bakıyorsun ya deploy screen'den.
Hı hı.
E, oyun oyun şeyini görmüyorsun da haritayı görmüyorsun da haritanın altını görüyorsun. <laughs>
Bilal çok kalabalık orası.
Aa, sniper sniper çok pis attı ya.
F Y J S iyi silah.
Oha. Sende vardı bende yok mu artık?
<laughs>
<laughs> Deploy screen süper lan.
Öldü.
Dur A'yı alayım. Almayayım.
Ney çok güzel.
Oğlum tamir ediyordum.
Deploy screen. Ben o tankı yine
otuz üç otuz üç. Hı, patlamış ya.
Hırsız gibi geldim. Çaldım ağayı oradan.
Dur bir tane tank buldum, ona bineceğim.
getiriyorum tankı, yine takla atarız. <laughs>
Tamam. Kardeş hemen sana yardım edeyim.
Ya bu haritaya gelince her zaman base rape atıyoruz ya.
Hayvanın çocuğu dibime geldi, beni orada öldürdü.
Öhöm öhöm.
Şey demedik, hayvanın çocuğu dedik ya.
Bursa'ya tank geldi abi.
Oğlum bugün tankın yanında eğim alamıyorum lan.
Bursa'ya yardım.
Çok ilginç.
Tank Adana'ya gidiyor.
Ee, birini patlattım. Diğeri nerede? Ey o tank nerede?
Oha elli üç vurdum tanka. elli üç.
Çok güzel, harikasın.
Vurursun arkasından. Normal.
R P G ise arkadan vurursan elli üç falan vuruyor.
Yani.
Patlatın o tankı. Bizi iptal oldu.
Nerede ya, ben görmüyorum.
Ya baylar nasıl alıyorlar burayı anlayamıyorum ya.
Patladı patladı. Ya tank geldi dedim ya abi. Adam var orada bir tane. Adam tank oraya gelmek için kullandı düşün.
Dur seni alayım da biraz gezek.
Beni mi?
Evet.
Benim motorum var. Sen bilmiyor musun? Ben gezme, şu halde her türlü gezerim ben. Sen rahat ol. Bir gideyim şuralarda adamların base'inin orada adamları biraz uyuz edeyim. Kedi seni kurtaracağım abi. Nerede o tank?
Neredeyim ben?
Ha. otuz iki güne taradı beni ya.
Kedi öldün mü?
Yok yaşıyorum. Adamı hayatta tutmaya çalışıyorum.
Nerede?
Adam repair ediyor ya. Canla başla ya.
Koru bizi, koru bizi. Önümüze geç.
Koruyamam. Öleceğim ben de. Geçtim hadi.
Kaç canım var, geleyim mi?
Yok gelme.
Gel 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 buraya gel, buraya gel.
Ee, orası sanırım Denizli. A A var abi. İndirin onu. İndirin onu.
Oğlum ne adamım ya. Bir o tanka koşuyorum, bir o tanka koşuyorum. <laughs> Binemiyorum da. Dur şuna bineyim.
Helal olsun.
Yes be! Üç nesildir. Şurada adam var, öldür.
Tamirciyiz. Nerede?
Başka tamir edilecek araç varsa
<laughs> Baksana alt tarafa ya.
hemen tamir edebilirim.
Şeye dön. Dur ben üst tarafa doğru çıkmayı deneyeceğim. Şu sağ tarafta adam var, onu sana bırakıyorum. Hadi kıyam. Sana araç geliyor. C dört geliyor.
Ya.
Nereden?
Patlattım. Tank var, bana yardıma gel.
Bana deli dediler. Bırak da desinler kara kediler.
Ya help help gel yanıma.
Girdi.
Geliyoruz, geliyoruz. Adama go go dedim.
Patlayacağım, patlayacağım, çabuk çabuk çabuk.
Tamam mı?
Patlattım valla. Helal olsun lan kaktüs.
Helal olsun.
Kaktüs mü ne öyle bir şey. Ama pat.
Valla ben de bazuka attım ona ama ben e,
Ya bana rev rev. Aa, rev diyorum işte.
rap.
Rap aynen. Oha iki tane tamircim var arkamda. <laughs> Araç geldi.
<laughs> Şuraya bak.
Atladım.
Cantu o ne lan? <laughs> Bir tanesi tamir ediyor, bir tanesi araçta.
Ne? <laughs>
Abi Denizli, Denizli yardım, Denizli yardım arkadaşlar.
Denizliymiş ya.
Denizli.
Vurdum. Ben vurdum ona ya.
Helal olsun sana.
Niye çalıyorsun ama ya?
Denizli düşüyor.
Cantu kusura bakmayın ya. Ben diyorum ne kadar çok patlattım bunu. Orada adam var Cantu.
Ama bak.
Aşağıdaymış tamam.
Nerede?
Tamam aldım aldım.
Sen onu vur, ben oraya vuramam yani.
Yok yok tamam. Üst katta zannediyordum, göremiyordum.
Dur ben Denizli'ye gideyim.
Denizli'yi kaybediyoruz.
Geldim geldim. Kazanacağız.
Önün solda adam var. Gerçi sen yanımda değilsin
Denizli'yi
Oh oh
ki.
kaybettik.
oh. İkinci taklamı atıyordum ha tankla. <laughs> Kedi beni ittirsene ya burada.
Denizli düştü.
Valla ben süren ben değilim ya. Ben ee, tamirciyim.
Oo, kral aldım. Kralı kralı. Cantu.
Hı.
Babayı aldım babayı gel.
Bakayım ya. Nerede? <laughs> Antier. Neredesin ya, göremiyorum.
Anti-air değil lan.
Ha benim helikopter. Ya ama ben burada kaldım. Kedi bir help ya.
Ben bir şey yapamam ki. Ben çok uzaktayım.
Cantu çık tanktan.
Sürücü de ben değilim.
Ya bir şey yapamıyorum.
Cantu çabuk.
Bak nerede kaldığımı görüyor musun ya? Gel tamam indir indir. Yanıma doğru indirmeye çalış.
Rakip helikopter geliyor. Edirne'nin üstünde. Hadi Cantu.
Şu benim yanıma indireydin.
Hadi Cantu ye onu.
Ben de değilim ki helikopter.
Hadi hadi abi hadi.
Ya orada değilim, orada değilim.
Hayır işte şeyle al, tankla.
Yanına bak, yanına bak, yanına. Yavaş indir, yavaş indir. O patlıyor bak. Nerede? Where are you?
Dur abi repair'e gideceğiz.
Neredesin? Okey. Ee, biraz havalı git yoksa patlarız, tank çakar bize. Yavaş indir bunu bak, bu patlıyor. Ee, red zone. Geç sen F ikiye.
Yok lan ben kullanacağım.
Hayır ya ben kullanayım.
Ah be, tam bitiriyordum işini.
Geç geç.
Ya hadi.
Ya oğlum biraz kullanayım ben.
Ah be.
Hadi hadi tamam. T V'li kaçı ver? T V, T V, T V, T V, T V, T V. Tanka, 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 tanka.
Kanka mı? Tamam tamam. İyi mi?
Gönderiyorum.
Run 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 run.
Eee hiç veremedim. Çok uzak.
Tamam ben sana şuradan vereceğim açıyı.
Dalma dalma, anti-air var orada.
Yo yo şuradan vereceğim açıyı.
Orada anti-air var. Orada anti-air. Tamam.
Vay.
İyi mi?
Ee, iyi.
Görebiliyor musun bir şey? Koydun mu çocuğu?
Sabit durma, sabit durma.
Tamam abi.
Sanırım bizim tank patlayacak. Ben öldüm çünkü.
Aa, yanlışlıkla atladım.
Yemin et.
Yemin ederim.
Dur alırım ben seni şimdi.
B'ye in, B'ye in, B'ye.
Baylar Denizli'de başladım.
Hadi gel abi yanıma.
Ee, yanıma gel.
Dur abi şu an gelemem.
Çok uzaksın.
Şey, uçaklar bana saldırıyor. kırk sekiz canım kaldı.
Şu an dalmıyordur.
Neredesin? Gördüm.
Yavaş indir bak, bu patlıyor. Viper gibi değil bu. Ediyorum ta.
Bin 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 abi bin. Çok ciddi tamirlik işi yok.
Adam bindi.
Bro get bro get out please. Status status. Get out get out please. Status status.
Abi biri sıkıyor, biri sıkıyor.
Thank you. Desene adama thank you.
Thank you bro. Thank you bro. Thank you.
Thank you, thank you. I don't know why, but thank you.
<laughs> Ya böyle neyse.
Bu be, benlik bir şey değil biliyorsun yani. Rem
Biliyorum biliyorum. <laughs>
özür dilerim Bilal de yani çok sinirlendim abi ya.
Abi sıkıyorlar. Hey, take me. Ya abi beni tek mi yapmadın?
Tek bir yapmadı.
Buna pişman olacaksın.
Harcanacak.
Çekme ne ya, anlamadım.
Al beni demek.
Ha. Ben çekme anladım.
Baylar Ceyhan'a çanağın üstünden deli dana gibi koşuyorum.
<laughs> Çanak.
Görüyorum seni. Tam altında adam var. Spotladım.
Yanına geldim. O benimdi ya, o benimdi.
Aldım. Oğlum yarım saattir o adamı kovalıyorum, o benimdi diyorsun.
O da benimdi ya, o. Hırkız.
Ya mousepad elimle gel elime gelmese aslında eğimim güzel. Elimi bir çakıyorum, mousepad de benimle beraber geliyor. İleride tank var.
Geldim.
Tanka kafa atıp çalmaya çalışacağız, tamam mı?
<laughs> Tamam.
Aha tankı bıraktılar. Tankı bıraktılar. Aa patlamış. İn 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 in. Hazır mısın?
Biraz yavaş vuruyor.
Patlatıyorum.
Ya o benimdi ya, o.
Oğlum bazukayı elime alıyorum, vuruyorum adamı.
Abi tam canım azaldı, aşağı indim, helikopteri çaldı gitti ya.
Ne o benimdi, o benimdi.
<laughs>
<laughs>
Helikopter benimdi ya.
<laughs>
Cantu bu adamlar nerede abi?
Altta.
Şurada iki tane simit var.
O benim diyor lanet olası.
İkisini de aldım lan. Biraz daha hızlı olmasın koçum.
Karşında.
Karşım neresi? Ha orada mı? Aşağıda mı?
Sniper. üç tane S attım adama ya.
Ya o benim
Aşağıda zırhlı araçlar var.
Dalıyoruz. Bir tane R P G atacağım ona şimdi.
araçlar.
Çok uzak ama ya. Niye kaçıyorsun evlat?
Ya. Ee, Edirne'yi alalım mı arkadaşlar? Sağınızda adam var.
Hayır, hayır.
Sağınızda.
Oho! Aracı destroy ettim lan.
Aldım sağınızdaki adamı.
Hack. Eee, anti-rit.
Bir dakika, yenilemem lazım.
Uy, adama tek attım.
Bilal'in skoru çok iyi maşallah ya. Keşke benim de öyle skorum olsa.
Aa, mermi bitti. Dur. Show me your face.
O benimdi lanet olası. Şu L A V'yi patlatın. Bizim L A V'yi patlatın. Bırakıyorum, repair etmiyorum onu.
Aa adam. What? Yeni spawn oldular herhalde. Birden iki tane adam çıktı önümde.
Nerede?
Öldüm.
Abi Denizli yardım Denizli.
Tamam hemen geliyorum koçum. Oha, ne yapmışım lan ben? De gelemiyorum.
Skoru çok güzel.
Hack.
Keşke benim gibi benim de öyle olsa. Neredeler ya?
Ya lanet olası çalma killerimi ya. Bu ne? <laughs> Of ya.
<laughs> Wow, Division bire çıktım skill'le lan.
Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun.
Hem de bu haritada skill'im arttı.
Artar tabi. Tüm killerimi çalarsan.
Bu arada çok mu karanlığım bilmiyorum ama. Çok güneş var dışarıda. Vay be, bu haritada gerçi tankla yaptım ya. Tankla. on dokuz tane kili tankla sanırım. on kili de şeyle yaptım, piyade. Güzel.
Ne oluyor lan?
Oh! <laughs>
Ya gelsene.
Hadi be. Üçüncüyü alamadım ya. Oh man.
Aa lag oldu lan. Çok patladı.
Adam. Oğlum adamlar yerden fışkırıyor.
Takıldım.
Sen nereden çıktın? Bak, bak bir de hareket yapıyor ya.